Televizyonda kraldın Kemal abi, seyrettin mi kendini?
Televizyon alamadım daha Hamdi.
Oldu mu be abi, koskoca komisersin.
<laughs> Doğru, koskoca komiserim. Bu ay taksitle falan bir tane uyduracağım. Merhaba Hanife teyze.
Merhaba oğlum. Dediğin gibi çantasını araştırdım. Beyaz toz paketleri vardı. Bir arkadaşına verirken gördüm. Konuşturmak istedim, bir şey söylemedi. Ona bir şey olmayacak değil mi Kemal? O benim tek oğlum, ona bir şey olursa ölürüm ben.
Hayır, hiçbir şey olmayacak. Hadi sen şimdi evine git.
3 kartı 5 lira, 3 kartı 5 lira, 3 kartı 5 lira, 3 kartı 5 lira, 3 kartı 5. Daha bekleyecek miyiz kardeş?
Bilmem, daha bir haber yok.
Ama olmuyor ki kardeş, bir haftadır mal dağıtmıyoruz.
Okulda polis arama yaptı. Ben de bir haftadır okula gitmiyorum korkudan.
Ama okula gitmen lazım kardeş, mal birikti.
Acele etmeyin, bir iki gün içinde halledeceğim. Toz ol. Gelen polis.
Heh, polis mi?
Merhaba Kemal abi, arkadaşlarla laflıyorduk.
O giden de arkadaşın mıydı?
Tombalacıydı abi, tombala çektirmek istiyordu, tanımıyorum.
Ben tanıyorum.
Vallahi tanımıyorum Kemal abi.
Peşimden gel. Nasılsın?
İyiyim.
İhtiyacın olduğu zaman beni nerede bulacağını biliyorsun değil mi?
Biliyorum evlat, biliyorum. Uğur ola.
Asım, dur biraz. Bir zamanlar Türkiye'nin en iyi futbol oynayan adamıydı. Sahaya çıktı mı bütün stat alkıştan inlerdi. İki çocuğu, karısı ve her şeyi vardı. Esrara başlayınca bu hale geldi.
Senin yaptığın her şeyi biliyorum Asım. İyi düşün, kararını ver. Bana yardım edeceksin.
Edeceğim.
Hı.